Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü videonun konusu Forza motosikletinizin akıllı kumandasının pili bittiği zaman motosikleti nasıl çalıştırabileceğinizden bahsedeceğiz şimdi babamla birlikte. Bu videoyu daha önce Goldwing için çekmiştik zaten. Goldwing'le biraz mantığı aynı ama yerleri farklı. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Hadi bakalım geçelim nasıl çalıştırıyormuşuz. Evet, bugünkü olayı anlatmak üzere yine babam yanımda, Salih Goldwing. Bu olayları neden babam anlatıyor derseniz, bu olayları babam daha fazla hakim, daha iyi bildiği için kendisi anlatıyor. Evet baba, bugünkü olay nedir? Hangi durumlarda bizim başımıza gelirse böyle bir olaya başvuracağız?
Motorun kumandasını kaybettiniz veyahut da kumandanın pili hiçbir şekilde algılamıyor. Pili bozulmuş, yani bitmiş olabilir. Ama dediğim gibi seyahatlere falan çıkarken veyahut da anahtarınızı yanınıza muhakkak bu size verilen yedek anahtarı muhakkak yanınıza taşımanız gerekiyor.
Bu zaten motosiklet teslim edilirken yanından çıkıyor.
Tabii iki tane veriliyor bundan.
O
İki tane kumanda, iki tane bu anahtardan veriliyor size.
zaman şöyle bir şey diyelim. İkinci el motosiklet alırken muhakkak bu anahtarın verildiğinden emin olun.
Aynen, hem anahtarın hem de yanında verilen böyle plastikler vardır, pinleri. Bu pinlerin muhakkak size verilmesi gerekiyor.
İki tane barkod kod var bunun arkasında. Numaralar yazıyor.
Aynen öyle.
Bu numaraları da yine belirtiyorum.
Evet.
Goldwing videosunda belirttiğim gibi kimseyle paylaşmayın, kimseye vermeyin. Çünkü bu kodlara sahip olan bir kişi motosikletini çalıştırıp götürebilir. Dedik ki kumandamızın pili bitti veya kumanda motosikleti algılamıyor. Kumandasız motosikleti nasıl çalıştırırız, bundan bahsedeceğiz.
Aynen. Geldik, direksiyonumuz kilitli.
Şimdi öncelikle böyle göstereyim ben. Şu an hiçbir şekilde algılamıyor.
Algılamıyor.
Uyanmıyor yani burası.
Bagaj kapağını açmamız gerekiyor.
Bunu yapmak için bagaj kapağını açmamız gerekiyor, doğru mu?
Aynen öyle.
Tamam.
Bagaj kapağını açmamız gerekiyor. Burada kapak vardır. Şu kapak çıkması gerekiyor.
Gri olan kapak.
Evet. Burada zaten elinizi parmağınızı sokabileceğiniz yerler vardır. İlk başta bu tarafı açıyoruz. Sonra diğer tarafı açıyoruz.
Zaten hafif esnetince geliyor.
Açtıktan sonra evet yukarı doğru çekeceğiz kendimize doğru. Bunu böyle yaptıktan sonra zaten bu kapak geliyor bu şekilde.
Tamam.
Kapağı aldık. Kapağı aldıktan sonra
Tamam. Bak zaten ben aynı tarafta duruyormuşum.
yan tarafta var.
Bir onu göstereyim ben bir dakika. Evet. Burada bu deminki bahsettiğimiz anahtarın yuvası var. Tam gözüküyor mu bilmiyorum şu anda ama yani şu anahtarın oturacağı bir yuva var. Normal kapı anahtarı gibi düşünün.
Anahtarı
Araba anahtarı gibi düşünün. Marş basacakmışız gibi.
yan tarafına getiriyoruz. Oturtuyoruz yuvaya. Parmağımızı şey yaparak aşağı doğru büktüğümüz anda bagaj kapağımız açıldı.
Bak. Pıt dedi. Bagaj kapağı attı kendine.
Bagaj kapağımızı açtıktan sonra ne yapıyoruz? Burada takım sandığı var. Kendi takım sandığını çıkarıyoruz. Takım sandığında tornavidayla ilk başta buradaki akü kapağını çıkartmamız gerekiyor. 3 tane vida var.
Düz tornavidayla.
Düz tornavida tarafıyla 3 vidayı da çıkartıp alıyoruz buradan.
Evet.
Aldıktan sonra burada bakın şu kablo demeti var. Kablo demetini çekiyoruz elimizle. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Çektiğimiz anda böyle geliyor. Bu mavi olanı görüyorsunuz. Mavi olanı çıkartıyoruz yerinden. Burada pimi var. Piminden de kurtarıyoruz. Çıkartıyoruz bunu.
Aslında o boşta mı duruyor acaba?
Tabi bu boşta duruyor. Bu kapağı kenarıya alıyoruz.
Ha.
Ondan sonra takım çantasında size verilen bu kablo vardır.
Sonra
Bu kabloyu alıyorsunuz. Getiriyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Taktık diyelim.
bir nevi emniyet.
Taktığımız anda bakın kontak şu anda mavi ışık yandı burada.
Bir dakika. Evet.
Yanıp yanıp sönüyor.
Kontak şu an ben uyandım. Kodu girmeniz için hazırım diyor. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Tamam.
Buradaki kontak çevresindeki ışık yandı.
Şimdi bu
Şifreyi yapıyoruz ondan sonra.
kabloyu taktıktan sonra buradaki kontak uyanıyor burada zaten. Işık yanıyor gördüğünüz gibi. Sonrasında size verilen plakadaki kodları girerek motoru çalıştırabiliyorsunuz.
Elimizi basılı tutuyoruz. Bir sefer sıfır bas geçeceğiz. Işık yanıp sönecek.
Sıfır rakamını, yani plakanızda eğer sıfır rakam varsa sıfır rakamı geldiği zaman hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani kodu bastırmıyorsunuz.
Söndükten sonra
Işık yanıp söndükten sonra sonraki kodunuza geçiyorsunuz. Yani sonraki kodunuz 2 ise ışık yanıp söndü. 2'yi tıklamaya başlıyorsunuz. Yani sıfır rakamı geldiği zaman Morse alfabesindeki, ya ben bu oda çok Morse alfabesine benzetiyorum o yüzden. Sıfır rakamı geldiği zaman bekliyorsunuz. Işık sizi uyarıyor. Sonraki rakama geçebilirsiniz diyor. Yani şöyle düşünün. Rakamı sizin diyelim 101 ise bir kere basıyorsunuz, uyarıyor. Rakama geçin diyor. Sıfırı bekliyorsunuz, uyarıyor. Rakama geçin diyor. Tekrar 1'e basıyorsunuz. Bunun mantığı bu şekilde. Yani önemli olan sizin plakanızdaki kodlar. Plakadaki kodlara göre devam ediyorsunuz. Bir daha ben bir göstereyim. Dediğim gibi yine plakaları gösteremeyeceğim kodu. Size sadece mantığını göstereceğim. Kablomuzu buraya taktık. Oraya taktıktan sonra şimdi ben kendi kodumu girmeyeceğim. Yanlış bir kod gireceğim. Şimdi kodu mesela 010 size bahsettiğim kod. Şimdi 0 yazdım. Şu an 1'i yazdım. Şimdi uyaracak. Uyardı. Şimdi 0 yazıyorum. Şu an 0 yazıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Uyaracak tekrar. Uyardı. Şimdi atıyorum 2 ise 1, 2 yazıyorum. Bekliyorum. Yani bunun mantığı bu şekilde. Bunları girdikten sonra kodu tamamladıktan sonra baba kabloyu çıkarıyor.
kabloyu çıkarıyorsunuz zaten ekrana. Kabloyu çıkarttıktan sonra kontak ışığı sabit yanıyor. Ondan sonra kontağı çevirip direksiyon da açabiliyorsunuz o anda.
Çalıştıra
Motoru çalıştırabiliyorsunuz. Gittiğiniz yere gittiniz. Tekrar geldiniz. Kontak kapanmıyor normalinde.
sürekli uyanık kalıyor.
Sürekli uyanık kalıyor. Kitleme moduna geçseniz de uyanık kalıyor. Eğer ki kitlemek istiyorsanız kitleme başına kumanda da yok gene. Kontağın bu sefer üzerine elinizi basılı tutuyorsunuz uzun süre.
Kitleme moduna getirip
Kitleme moduna getirip veyahut da açıkta da olur. Kontağı ondan sonra kapatıyor ve kilitliyor motoru tekrar.
anladım. Yani